İki lastiğimiz de sarının üzerine gelmesi lazım. Değmesi yeterli sınavda yani. Hani yamuk mamuk durması fark etmiyor.
Önemli. Önemli. Otomatik vites ehliyet alacaklara önerin nedir hocam? Otomatik.
Alabilirsiniz. Bence alınmalı.
Manuel mi alınmalı, otomatik mi?
Ya tabii manuel alacaksın. İleride hepsini yaşayacağım.
Sen manuel mi seviyorsun hocam?
Ben manuele bayılıyorum. Her gün manuel sürmezsem her gün manuel. Ama haftada bir de otomatik lazım.
Her gün. Yormuyor mu seni?
<laughs> Haftada bir otomatik iyi gidiyor ama. Bacaklar dinleniyor. Güzel.
<laughs>
Sol bacak özellikle.
Komisyon üyesi Fatih hocamız. Hocam sınav nasıl gidiyor?
Sınav 10 numara gidiyor.
Kalan var mı?
Kalan var tabii ki.
Neyden kalıyorlar daha çok?
Genellikle bu paralel parktan kaldılar bugünkü adaylarımız.
Paralel parktan. Sinyal falan var mı kalan?
Sinyalden yok.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün pazar ve direksiyon sınavı var. Adayın haberi yok.
Otomatik mi?
Evet. Sınav videosu çekeceğiz şimdi Serdar Hoca ile, uzman eğitmen Serdar Demirbaş. YouTube kanalı neydi hocam? YouTube kanalı?
Uzman eğitmen Serdar Hoca.
Serdar Hoca. Lütfen abone olunuz. Aday bagajı tanıtıyor. Aday bindi şu anda aracına.
Araç içinde soruları cevaplıyor şimdi.
Cihat Hoca, Burak Hoca, Serdar Hoca, beni de
Merhaba.
Evet.
tanıyorsunuz zaten. Aday hazırlandı arkadaşlar.
Evet.
Adayımızın durumu nasıl?
Vallahi bu adayın durumu yine iyi de biraz heyecan var. Kalma ihtimali yine de yüksek bir aday.
Heyecan hepsinde oluyor.
Ben de çok heyecanlıyım.
Neden?
Bilmiyorum, istemsiz bir heyecan oluyor sınav günü. Sanki ben sınava giriyorum yani, bu kadar olmaz.
Ya hoca olduğu halde Serdar Hoca da çok heyecanlanıyormuş arkadaşlar.
Aynen.
Serdar hocamızın eşinin verdiği heyecanla.
Öğrenciler ne yapsın? Evet, aday çıkıyor şimdi.
Aday
Sol sinyalini verdi, devam etti.
aynayı kontrol etti. Arkadan bize sürtürecek birazdan.
<laughs> O da geçsin.
<laughs> Az bakışı geldi.
Bakışı gördün mü kaldı?
Şu an ben aday gibi duruyorum ha şu an.
Abi ben de onu diyecektim.
<laughs> Sınavda adayım ha ben.
Şapka takalım mı? Enes abi bir yere durup şapka takalım mı?
Bak, şapka niye takıyoruz onu anlamadım.
Düz geri gelmeye durunca takarız.
Ya sınavdaymış gibi daha.
Ya fark et.
Aynen, şu an sınavdaymış gibi oldu. Ben şu an adayım yani bildiğin.
Bence de onu yapabilirdik, daha iyi olurdu.
Ben komisyon başkanıyım. Cihat direksiyon hocası, Burak da komisyon üyesi.
Ben de üye.
Serdar Hoca gibi bir öğrencim olduğuna.
Hocam aday gitti, aday gitti abi.
Aday <laughs> gitti
<laughs> Devam etsin oğlum.
Ben direkt moda girdim ya.
Yavaş yavaş.
Acemi gibi
Hocam 3'ü atabilir
Oğlum
sürmeye başladı.
miyim?
aday sınavı bitirdi. Devam et bak, daha nereden gidiyor?
Hocam 3'ü Hocam 3'ü atabilir miyim?
Nereden gitti?
Atabilirsin tabii bak. Muhabbete daldık, aday gitti.
Aday soruyor da sınavda 3'ü atabilir miyim diye.
Aday kalsa şimdi ne diyeceğiz biz ekran başındakilere?
Aday bol, bir tane daha gelecek.
Otomatik ya bir de o bastı gitti ya. Aday buldu. <laughs> Takılırız birinin peşine.
Hız limitimiz 50. Yani.
Limiti gösterme.
Şimdi önde de bir araç var. O da arkadaşımız, hocası. Düştü mü? Önemli değil. Ama şuraya koyalım onu.
Bırak alırsa burada şurada.
Bak tutuşa bak bak.
Bak öndeki sinyalsiz şerit değiştirdi. Bak onu da söyleyeyim.
Tutuşumu çeker misin bak?
Çabuk söyle. Nasıl tutuyorsun hocam?
Bak el işten ele baş parmak üstü olacak şekilde 9-15.
Harika hocam.
Ya.
Evet, bizim aday sinyal verdi. Sağ sinyalini verdi. Yanaş abi.
Ha o mu ya? Ben de şunu takip ediyorum. <laughs>
Yavaş yavaş sağa girsene.
Sağa geçelim.
Sağa gir. Geri geri gelecek şimdi.
Çok yanaşma da geri gelecek.
Dur.
Direkt dibine girip beraber geri gelsek olur mu?
Çok yaklaştın adama.
Bir şey olmaz, gel ya.
Biz çizgideyiz, nasıl gelecek? <laughs>
Tamam gel biraz geri de olacak.
Ben mi geliyorum?
Hocam sen de 25.
Gel gel beraber.
Abi geri gel, çizgide duruyorsun sen şu an.
Gelsene.
Beraber senkron bir şekilde gelin.
Ben de 25 metre yapayım şimdi.
Biz bence bizimki takip etmesek mi ya? Başka bir.
Edelim edelim.
25 metreyi geri bakarak yapamıyorsunuz arkadaşlar.
Öyle mi? Bak bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
Aynalardan yapacaksınız.
Gel bakalım, gel gel gel.
Sınavda öyle.
Gel. Hocam gelsene, aday geliyor.
Oğlum gelsin daha neresi? Sarı çizgi önümde ya.
Camı mı açıyoruz, camı mı açıyoruz diyeceğim.
Küt ediyormuş.
Cam açıyoruz.
Geliyor hala.
Dörtlü zorunlu.
Lan kaç?
Geliyor. Dörtlü zorunlu mu sınavda?
Zorunlu değil.
Değil. Geri vites lambası var zaten. İster yaksın ister yakmasın.
Ama biz trafiği uyarma amaçlı yaktırıyoruz yani. Çünkü yoğun bir trafik var.
Hocam dörtlü ne zaman verilir?
Acil durumlarda, trafiği tehlikeye düşürücü durumlarda araç arızalandığında verilebilir yani. Bunun haricinde vermeye gerek yok.
Evet. Sol sinyal. Abicim yakınlaşır mısın adaya hocam? Lütfen.
Ya neyini göreceksin abi? Evet.
Neyini göreceksin adayın değil. <laughs>
Ya benim güvenli sürüşüme müdahale ediyorsun.
Evet şimdi L parka mı gireceğim?
L parka girecek şimdi arkadaşlar. Sıra var.
Ben de girebilirim.
Adayın haberi var mı abi?
Adayın yok.
Diyecektim ki inip aşağıdan çekmesin.
Arabadan çekiyor zaten.
Ben de gireceğim sıraya diye.
Evet hocamız duayen. Yakup hocamız arabadan iniyor. Karizmaya bakın. Komisyon üyesi. Hocam nasılsın? Çekiyoruz bak. Videoya çekiyoruz hocam.
Çekme abi, çekme.
Niye çekmiyor hocam?
Evet.
Adayı çekiyoruz.
Mevzuata aykırı.
He, çek.
İşte komisyon muhabbetleri bunlar arkadaşlar. Arsa. Mesela dün Serdar Hoca'nın sınavına giren komisyon arsa
Alo.
Biz Aytemiz'den benzin kartı aldık diye seviniyoruz, adamlar geldi mi?
muhabbeti.
Aldıkları ev muhabbetleri onlar da var.
Ev muhabbeti.
Eve şu fiyat aldım şimdi şu fiyat.
Neredesin lan?
Tabii canım. Emlak borsasında sınavlarda takip ediyorum ben hocalar muhabbetini.
Ben sınavdayım. Biliyorum, parkta araba.
Adam güzergahtaki bütün evlerin tuğlalarını ezberlemiş ya.
Cüzdan, her şey içinden geldi.
Vallahi.
Telefonları falan. Sen göster.
Yani ne olacak işte, adamlar tuzu kuru ya, ne yapsınlar işte.
Arkadan mı çeksek?
Nasıl arka?
Görmesin aday.
Yok yok, bu açı güzel, bu açı güzel.
Görmez ki burada şimdi.
Bırak kapıda gözüksün.
Şu an görmez ki bizi.
Görmez mi?
O yok abi, o şu an odaklanmıştır önüne, hiç etrafını görmüyordur o.
Konsantre olmuştur o şimdi. Güzel geldi. Burada neye dikkat ediyorsunuz? L Park'ta anlatın bakalım hocalar.
Neye dikkat ediyorsunuz L Park'ta?
Kör noktadaki sağ öndeki dubaya.
Abicim az sesli konuşur musun ya?
Gizli bilgi.
Sağ öndeki dubaya kör nokta. Gizli bilgi.
Gizli bilgi mi abi bu? <laughs> Bari
Baba direkt.
Herkes duymasın.
baba tamam yayını kapatayım da ben öğrenmek istiyorum ya
Herkes duymasın.
Öyle.
söyle.
Bak bak şu an tam arabaya girerken sağ arka tekerin yanında duba var ya abi. Onu kurtardıysa zaten giriyor. Sağ arka tekerin yanından geçir duba var ya.
Yani önemli.
Yani önemli, evet. Evet.
Aynalara. <laughs> Sadece aynalara.
Güzel girdi.
Evet.
Evet, güzel geliyor.
Tamam bu adayın durumu iyi ya.
L Park.
Ben çıkarttım bu adayı şimdi.
Tek hareket.
Evet.
Çıkarken en önemli kural.
Ne hocam?
İstediğin kadar manevra yapabiliyorsun. Bu çok güzel yani.
Evet, sınırsız.
Sabaha kadar yapabilir misin?
Vallahi git gel ileri geri çıkana kadar rahat rahat.
Bir de komisyon başkanı
Bak bugün benim kalan aday çok fazla özgüveni vardı. Sağa hiç bakmadı. Şu dubaya çarptı.
vurdu.
Köşedeki dubaya.
Benim söylediğim dubaya mı sağ tarafta?
Aha.
Tamam, devam edelim.
Direkt sola baktı. Hiç sağına bakmadan rahat rahat çıkarım dedi.
Şimdi ne yapacak ani? Devam.
Kaldı.
Sol sinyalle kalktı, doğru mu hocam?
Of harika.
Ani fren yapacak şimdi arkadaşlar.
Biz de yapalım mı?
Biz yapalım. Yapacağım.
Epey de veriyor.
Adam tam bir YouTube adamı.
Evet, pardon. <laughs> Çekimdeydim.
Güvenli sürüş teknikleri uzmanı Serdar Hocam.
Evet. Koltuk ayarıma bak. Bak sırtım yapışmış dik falan.
Sağ sinyal verdi. Güzel devam ediyor.
Ama
Evet, dur tabelasında Serdar hocamız işi bildiği için çok hassas arkadaşlar.
çok hassasım bu konu. <laughs>
İnanamazsınız tanısanız.
10 yıldır bu konuyu derslerde anlattığım için çok hassasım. Hemen yetişelim.
10 sene oldu mu abi ya?
Sinyal verdi. Lütfen şu öndeki arabaya yetişebilir miyiz?
Bak ünlem koymuş. Niye ünlem koymuş? Bunu tartışalım bak.
Niye koymuş? Viraj.
Keskin viraj, dikkatli oluyor.
Bence şu camiden dolayı.
Kalmadı.
O ünlem işareti de şey için işte o camiden dolayı. Çünkü cuma günü biliyorsun oradan dönünce yolun ortasında cemaat oluyor yani.
Hem bir de orası biraz orası
Slalom yapıyoruz da aralarına.
Aynen öyle.
Valla
Cemaat arası slalom. Kalan bir aday arkadaşlar.
Çünkü
Nerede? Burada neden kaldı acaba?
hemen sor niye kaldı hocam?
Gerisi döndü işte.
Duralım mı?
yok durma.
Dur sor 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 sor.
Dur bir. Hocam aday neden kaldı? Neden kaldı aday? Tamam. Kolay gelsin.
Camide mi? Caminin orada.
Camideki sinyalde mi? Aday gitti ya.
Gölgenin OPS'inde abi.
Aday yok.
Ama çok güzel bir yere park ediyor. Tam araya girebileceğimiz bir yerde. Kendisini tebrik edeceğim.
Şöyle yanaşalım. Müfettiş Bey burada. Biraz önce bir aday kaldı.
Ha.
Camiden sağ sinyal vermediği için bırakmışlar. Orada sinyal vermemiz lazım mı?
Tamam. Zorunlu.
Vermiyor.
Sinyal vermeyenleri camiye şükür namazı kılmaya gönderiyorlar.
Durumu iyi ya.
Ondan sonra yolda devam. İzzet'in
Aa bu onun kızı mı? Abi size bir haber gelmiş.
İyi, güzel ayarladı.
Arka sağ lastik oturuyor şu anda.
Güzel ayarladı.
Kapıyı da orada çeksene, şu parktan sonra kapıya doğru çeksene.
Abi az
Hemen kuralları söyleyelim.
Söyle hocam lütfen.
Dubalara çarpmıyoruz. İki lastiğimiz de sarının üzerine gelmesi lazım. Değmesi yeterli sınavda yani. Yani yamuk mamuk durması fark etmiyor.
Önemli. Önemli. Şu anda geçerli mi hocam peki?
Şu anda çok güzel nizami tek hareket. Oya gibi işlemiş aday.
Sol sinyalle çıktı, sıkıntı yok. Bak bak sıfırdan çıktı. Tekerle neyi kullanıyorsunuz?
Üçüncü. Tekel değil hocam ya. Bu bir hava aldırıp oradan içeri hava <laughs>
Koltuk altı havalandırma.
Samsun trafiği için ne düşünüyorsun hocam?
Trafiğimiz maalesef çok sıkıntılı. Hala düzeltmeye çalışıyoruz ya.
Serdar Hocam alakalı.
İlerleme var yani.
Akıllı kavşaklarla ilgili bir yorum yapar mısın?
Yani şu an tam şeyini göremedik etkisini.
Sadece kavşaklar bitti. Devreye girmedi ki ışıklar.
Evet. Tam etkisini göremedik.
Girdikten sonra belli olacak bakalım.
İnşallah iyi olur ya. Ama şeyler güzel oldu. Genişletme çalışmaları çok iyi oldu yani. Ben mesela İncesu'ya Atakent'e doğru giderken faydasını görüyorum yani. Özellikle Türk İş'le Atakent sapağında bir cep daha yaptılar ya, o çok iyi oldu. Ama gene bizim insanımız beceremiyor yani. Gidiyor
Abicim ne kadar kavşak yaparsan yap sürücüde biter olay.
sola dön.
Doğru değil mi?
Aynen öyle.
Evet tabii ya.
Aynen doğru.
4.
Arkasına.
Adam cep yapmış ama adam gene sağdan gelip sola girmeye çalışıyor. Tıkıyor yani. Yani cepte beklesene. Hep bu uyanıklık peşindeyiz maalesef.
Az önce yaptığınız bakış omuz bakışı mıydı sağ tarafı kontrol?
Omuz üstü kör nokta bakışı mıydı?
Omuz üstü korner.
Bir gösterir misin arkadaşlara?
Bir kere daha yapar mısın?
Kör nokta bakışı nasıl yapılıyor? Bir gösterir misin?
Şimdi dönerken gösteririm.
Sola mı sağa mı?
Az önce sağa doğru baktınız ya.
Bana doğru. Ne güzel bakıyor ya.
Az önceki öyle değildi ama abi.
Bir daha bakar mısın bana?
Bak önce oraya. Nasıl baktım bilmiyorum ki. Artık otomatlaşmışız yani. Biraz otomatikleşmişiz artık yani.
Şimdi yokuş kalkışı yapacağız.
Bak.
Hocam otomatik vitesle yokuş kalkışı yapmak mantıklı mı?
Baş parmağa dikkat et.
Mantıklı mı arkadaşlar?
Hocam var orada. Hocam.
Sinyal açısından mantıklı dururken.
Sinyallere baktıkları için oradan olabilir.
Durduk. Sol sinyal. Kalkıyor şimdi adayımız.
Evet.
Hocam yokuşa kalkış Serdar hocamız yaparken bir sen de pedalları göstersin, adaylarımız soruyor.
Evet Serdar Hoca pedallara
Evet.
stop etme.
Önce debriyaj.
Sakın.
Kesin atacağım bunu videoyu ederse.
<laughs> Sakın stop etme. Sakın.
Heyecandan hayat.
Hadi adaya gitti hadi hadi.
Adaylar doluyor.
Aday gitti abi.
Bak kavrama noktası. Önce debriyaj. Freni bırakınca arabanın kaymaması lazım bak.
Bak şimdi kayacak.
Yok şu an freni bırak.
Oğlum aday gitti aday hocam.
Kaymıyor şu an, kaymıyor.
Bak freni bıraktım şu an.
Tamam bak gaza bassa gidelim de.
Gaza basıyorum. Araç gidiyor ama.
Al sinyalsiz kalktı.
Önemli olan sinyali vermek.
<laughs>
<laughs>
Sinyal.
Hocam bunlar
Kusura bakma dayı, aday ayıp olur abi.
Dayı ne yap?
ne oluyor ya? Bak bak önümüze kırıyor, amcayı görüyor musun bak? Sinyal var mı? Var, helal olsun.
Oy, evet.
Hocam hız limitlerini geçiyorsun bak, 66 şu anda.
Abi şu an görevdeyiz. Geçiş üstünlüğümüz var.
<laughs> Polis misin sen?
Adaya yetişmem lazım.
Geçiş üstünlüğümüz varmış. Direksiyon sınavlarında direksiyon hocaların geçiş üstünlüğü vardır arkadaşlar.
Evet. Alan içinde her türlü faaliyetlerimizi.
Serdar Hocam şimdi az önce yokuş alkışta kalmış mı oluyor Enes Hocam?
Oh.
Sol sinyalde.
Kalıyor tabii, sol sinyal kalktı.
Evet. Yani istop ettirmeden yokuş alkışta
Ne alakası var ya?
Bak bak, aday bahaneleri ne alakası var?
kaldı.
<laughs>
Yani <laughs>
Bir hak daha veremez misin? Evet.
Serdar da kemer taktı.
Şimdi burada da kural hatası var.
Ney mesela hocam?
Sol şerit işgali.
Ya şimdi öndeki adayların kalması mı gerekiyor?
Yani bir süre daha böyle giderlerse bırakmaları gerekiyor komisyonu.
Peki sol şeridi işgal etmek sarı hata mı kırmızı hata mı?
Kırmızı hata.
Sarı atı.
Evet, karar verin.
Kağıtta sarı abi.
Kırmızı hata mı sarı hata mı?
Ben kağıtta sarı diye hatırlıyorum.
Bence kırmızı.
<laughs> Serdar Hocam'ın kitabına göre kırmızı.
<laughs> Bence sarı kırmızı.
Trafik hocası olarak kırmızı hata. Bak şöyle sağ sinyali vereceğim. Buradan gideceksin ya. Yol müsait. Neyse. Ya bir dur.
Hocam şu telefonu kapatır mısın
Ya o
Bir dakika hocam.
sınavda?
kameranın üstünde zaten mikrofon yok mu abi?
Hayır.
Şuna bir cevap vereyim mi?
Ha bu mu pardon?
Bir cevap verme, bekle.
Alo.
Vallahi hocam neredesin oğlum?
Şu an güzergahtayım. 10 dakika sonra başlangıç yerine geleceğim.
Başlangıç yeri dediğim.
Araç kuralı.
Seyir kafenin orada olun da 10 dakikaya geliyorum.
Beni eve bıraksan daha.
Ha, tabii tabii bırakırım.
Tamam hadi.
Direkt kapattı ya.
Tamam.
Tamam kapat.
Türk usulü.
Hocam şu ne anlama geliyor şu levha?
Burada park ve duraklamanın yapılamayacağını ifade ediyor.
Evet.
Bekleme yapmadan yeşil yanınca yola devam etmemiz lazım.
Ama her gün bekleme yapan ve park edenler var.
Ha şu öndeki siyah araç mesela bekleme yapmış herhalde.
Nerede?
Önde bak BMW var ya.
Evet.
Orada da tabela var.
Evet orada da var tabii. Hemen fahri müfettiş olarak cezayı kesebilirim yani.
Serdar Hoca bu aynı zamanda fahri müfettiş arkadaşlar.
Evet.
Abi sana WhatsApp'tan plaka atsak var ya şuradakilere.
Buranın tıkanıklığını açmada çok faydam var yani biliyorsun.
Mesela o BMW'yi şu an yazabilir misin abi? Fotoğraf çekmemize gerek var mı?
Tabii ki. Ne?
Fotoğraf çekmemize gerek var mı?
Tabii çek. Nerede? Unuturum ben onu. Siyah BMW 55. Yani devlet buraya masraf yapıp koymuş yani. Biraz duyarlı olmamız lazım. Sayın sürücüler, lütfen kurallara uyalım.
Adayımız sinyal veriyor bu arada. Sinyal hatası yok adayımızın.
Ya aday gerçekten iyi bir adaya denk geldik.
Şimdi öndeki Kaşkay'ı soldan sağa dönüyor. Doğru mu? Sol şeritten.
Evet. Sağa dönerken dar açıyla dönmesi gerekiyor.
Yok hayır. Sol şeritten dönüyor ya.
Buyurun sayın. Dönebilir, dönebilir.
Dönebilir değil mi?
Tabii. Trafiği tehlikeye düşürmeden dönebilir.
Sağdakinin önceliği var. Şu anda sağdan sollama yapıyor.
Burada sinyal gerekli mi sayın hocalarım?
Burada gerekli değil. Yol devam ediyor çünkü.
Evet.
Evet. Evet.
Verse olur mu? Olur.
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 Vermesi olur mu? Olur. Yavaş.
Allah.
O nasıl bir durdun ya?
Hocam sakin, sakin mesafeni koru hocam.
Ben de arkaya bakıyorum, şerit boş.
Bak bak tartışma var öndeki araçlarda.
Evet. Heh.
Evet, o niye sinyal vermiyorsun diyor.
Aferin.
O niye verdim falan.
Sen niye çekiyorsun diyecek şimdi.
Evet, korna da geldi. Devam.
Evet abi gittikten sonra küfür de var.
Bas bas abi bas.
Küfürlerin arkasında.
Aa, şu dolmuştaki de benim adayım.
Burak Hoca'nın adayı dolmuş şoförü arkadaşlar.
Ne yapıyorsun ya?
Bir dolmuşçu olarak bizim için
Abi iyi, sen nasılsın?
Devam.
tavsiyesini sorsana abi.
Ne diyeyim?
Yine adaylara hayatta
Sürücü adaylar için bize
Biz de sınav
başarılar.
tavsiye.
videosu çekiyorduk da adaylara.
Başarılar diyor bak bak yine.
Adaylar sıkıntı oluyor mu?
Adaylar sıkıntı oluyor mu güzergahta? Olmuyor değil mi? İyi güzel.
Başarılı.
Yalnız siz sıkıntı oluyorsunuz biraz ha.
Abi dolmuşçunun en bilgin tavsiyeni sorsan, dolmuşçunun en bilgin tavsiyeni diye sorsan.
Yok ya, bu benim adayım yapmaz.
Ya abi.
Sanki adaylara sıkıntı.
Benim adayım yapmaz ya.
Normalde biz de iyi insanlarız ama adımız çıkmış dolmuşçu diye. Aynen.
Acele etmeyin.
Aldım şeyi, takograf ehliyetini de aldım.
İyi iyi, hayırlı olsun.
Belediyeye başvuracağım.
Hadi devam. Yok onda bir şey yok.
Eyvallah, görüşürüz.
Boş o boş.
Eyvallah.
<laughs> Şansa bak ya. Burak Hoca'nın adayı dolmuşçu olmuş.
Vallahi adayıma denk geldi.
Nirvana. Senin adayın ne oldu hocam? <laughs> En iyi.
Hepsi mezarda.
Tanker şoförü.
Tankerci mi oldu?
Tabii.
Bu benim. Kamyon adayım. Kamyon aldı, tır aldı. Hepsini aldı. Sırayla dizdi hepsini.
Doğru. Bak sol şeritte olmanın zararlarını görüyor musun? Bak, geçiş yapan araçları engelliyor.
Evet, şu an biz de sağda sıkıştık.
Hocam. Şu aracın böyle durması doğru mu? Değil.
Yanlış.
Bak mecbur ne yapıyor? Dolmuş sağdan gidecek. Çünkü sol kapalı. Bizim adayımız ileride orta kırmızı arabanın önündeki arkadaşlar. Hemen sinyalsiz şerit değiştirme gördün.
Evet.
Kırmızı araç.
Onu da çekeyim fotoğrafını yazarım burada.
Hocam bu zamana kadar kaç araca ceza kestin? Geç abi şuraya geç.
Yani 124.
Onu sokma araya.
Şu kolunu artık şamar kesti ya.
Gitsene sonra.
Hocam geçemem sol şeride lütfen. Israr etmeyin. Tamam şimdi geçebilirim.
Öyleydi, çektim ya.
Açık şamar atayım ne oluyor ya?
Ha.
<laughs> Benim bir şamar ya.
Evet, bir takipçim korna çaldı herhalde.
Bir hayranım.
<laughs>
Güzergahımız ama biraz zor bir güzergah yani.
8 kilometreymiş hocam. Doğru mu?
Biraz daha fazla.
Evet. Ne kadar daha fazla? 50 metre olsun.
10 küsür. 50 metre daha az.
Şurası da
Şu an aday frene basıyor. Önünde de kurs aracı var. Arkada da bir kurs aracı var. Arkadaşlar şu arkadaki araç var ya. O araçla 3 sene eğitim verdim. Şu an duygusal bir an benim için.
Ay.
Hayda.
Yani gözlerim doldu diyebilirim.
Sana bağladı bak.
Bağladım.
Birçok dostluklara imza attığın araç mı abi bu?
Tabii. Bak sinyalsiz mi çıkıyor motor hocam?
Sağ sinyali var.
Sağ sinyal var.
Sağ sinyal verdi de
Ama sağ sinyali tutulmuyor ki.
Ya ben sağa döneceğim.
solla hareket edip sağ vermesi lazım.
Bir çiçek.
Ayrıca komisyon üyesinin kapısı açık arkadaşlar.
Kapı açık olsa çok öter de.
Kapı açık. Bak şunun durması doğru mu orada arkadaşlar?
Açık lan açık. Açık açık bayağı açık.
Ha.
Bir babanı arar mısın hemen?
Komisyon düşüyor.
Babanı arar mısın?
Arayayım mı?
Kapın açıktı. Az bir dakika yaklaş. Kapıyı kapattıralım ya.
Şuradan dönerken komisyon düşse ne izlenir ha?
Arasana. <laughs> Ehliyet sınavında komisyon düştü.
Ay harbiden iyisin biliyor musun?
Abi o zaman aramayın. <laughs>
Abi sizin sağ arka kapı açık ya komisyonun olduğu tarafta.
Evet, sağ arka kapı açık. Bakın kapatacak mı şimdi bakalım.
Aç kapatıyor.
He tamam.
Bakın direksiyon sınavında kapı açıp kapatmak yasak mı arkadaşlar? <laughs>
Kalma sebebi midir?
Kalma sebebi. Bakalım adayımız sinyal verecek. Verdi.
Güzel güzel. Tam bir şey adaya denk geldik ya. Her şeyi nizami yaptı yani, güzel.
İyi bir aday. Evet.
Benim adaylar olsa 25'te geri dönmüştük şimdi. <laughs> 2 dakikada bitmişti video işte. Espri yapmaya fırsat kalmayacaktı ya.
Hocam yaya geçidinde şimdi yol vermesi lazım mı adayın?
Kesinlikle.
Bakın yaya var. Verdi zaten.
Verdi mi?
Verdi ya.
Verdi. Nasıl verdi?
Geçti ya yaya.
Yol vermesi gerekiyor dönmeden.
Tamam.
Kalma nedeni bu da biliyorsunuz. Bak Serdar Hoca'nın kontrole bakar mısınız arkadaşlar?
Bu da şey mi hocam?
Bak yola çıkıyorum, bir daha durup bir daha
Hoca
Omuz bakışı mı?
bakıyorum. Bak.
o derece profesyonel yani. Yolun ortasında durup tekrar gidebiliyor. <laughs> Kendini çok geliştirdin sen ya hocam.
Hop.
Araba kullanmayı kim öğretti hocam sana?
Annem. O da direksiyon hocası.
Bu arada Serdar Hoca'nın annesi direksiyon hocasıydı.
Kurye şakalaşması diye çekseydin ya şunları.
Aynen. Ondan sonra bizim ana aday nereye gitti? Neyse şu an manevra yapamayacağım.
Öndeki transit arkadan bağlamış emniyet kemerini değil mi hocam?
Ha, bir önde.
Öyle görünüyor.
Şimdi bu sola döner ama sinyal vermez. Bana öyle geliyor. Sizce verir mi sola dönerse sinyal?
İhtimali yüksek.
Bence
Verme ihtimali mi?
Vermeme ihtimali yüksek.
kalabalık trafikte
Bence vermez. Bence vermeyecek.
Bence verecek de lambası yanmıyor.
verecek.
Bence vermeyecek abi.
Vermeyecek ya belli.
Bu arada frene basıyor, lambalar yine yanmıyor. Ha, yandı.
Yanıyor şu an.
Yanıyor.
Bak.
Tamam bak vermedi.
Abi ben adamın gidişinden anlarım sinyal verip vermeyeceğini ya. Bakar mısın?
Vay be, taksimetre yazıyor herhalde. Sinyal veriyor. Hemen röportaj yapalım. Niye vermiyorsun?
<laughs> Neden sinyal? <laughs> Devam edelim.
Neden sinyal yok?
Benim nereye gittiğim kimseyi ilgilendirmez diyecek kesin. O yüzden sinyal vermiyorum diyebilir.
Onu dedi derse dua et.
Aa verdi ya.
Aa, aa.
Oo, çalışıyormuş sinyali.
Süper süper. Sinyal çalışıyormuş evet. Eli çarpmış da olabilir.
Harika ya.
Evet, adayımız sağ sinyalle durdu. Hemen arkasına doğru geçelim mi hocam?
Nerede ki adam?
Ya burada 13 numara. Yanaş. Aday sınavı bitirdi ve başarılı oldu. Tekrar arkadaşlar, tekrar bu şekilde video gelsin mi şu ekiple?
Tabii ki.
Gelsin mi hocam?
Gelsin bence tabii, çok yararlı oldu. Bilgilerimizi de tazeledik yani.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.